Açıklandı. Karşılaşma yapacak sporcular: Levi Rigters, Cemal Ben Sadık. Rihio Kawasi, Mehdi Ait El Hadi Hast. Mori Kroba, Kristin Listi. Lade Opacic, Lonut Lavku. Nabil Kahab, Ayaz Azizpur. Milos Zivitikanin, Jolin Rors. Tayfun Özcan, Don Snow. Sofyan Laidoni, Cihat Kepenek. Alin Nesita, Naim Hebbar. Yuri Farkas, Asadullah Nasipov, Mike Kena, Erol Konik. Bu maçlarda sizce kim kazanır? Levi Rigters, Cemal Ben Sadık. Zihio Kawasi, Mehdi El Haj. Moni Kroma, Kristin Listi. Lade Opasis, Lonut Lanku. Nadir Kahap, İraj Azizpur. Milos Zivitikanin, Jolin Roş. Tayfun Özcan, Don Snow. Sofyan Laidoni, Cihat Kepenek, Ali Nesita, Naim Hebbar, Yuri Farkas, Asadullah Nasipov, Mike Kena, Erol Konnik. Sizce bu maçlarda kim kazanır? Benim görüşüm Levi Rigters, Cemal Ben Sadık maçını Cemal Ben Sadık kazanır. Ben bunu diyorum. Kavasi, Mehdi El Hacı maçını Kavasi kazanır. Moni Kroma, Kristin Listi maçını Kroma kazanır nakavtına. Lade Opasis, Donut Lanku maçını Lade Opasis bir kere nakavt ettiydi Donut Lanku'yu geç 2017 yılında. Ama bu maçta belli olmaz. Opasis Donut Lanku bu kez nakavt edebilir. Nabil Kahab, İraj Azizpur maçını İraj Azizpur kazanır. Zivitikanin Jolin George maçını benim görüşüm Zivitikanin nakavtına kazanır. Tayfun Özcan Don Snow maçını Tayfun Özcan kazanır. Sofyan Laidoni Cihat Kepenek maçını Sofyan Laidoni nakavt eder. Nesita Naim Hebbar konusunu pek bilemedim ama bu oyuncuları. Ali Nesita kazanır. Yuri Farkas, Asadullah Nasipov. Bu maçı Asadullah Nasipov alır. Mike Kena, Erol Konnik. Mike Kena kazanır bu maçı da. Sizin görüşünüz nedir? Eklerseniz sevinirim.